Benim işim Raj. Hayatımda hiç kaybetmedim. Ama bugünkü zafer çok özel. Eğer kaybetseydim, oğlum çok üzülürdü. Nişanlım da üzülürdü herhalde. İşte o yüzden bu zaferi kutlamamız gerekiyor.
Yok yok, ben istemiyorum, hayır.
Yapma. Beni kıracak mısın yoksa? Ama bu benim zaferim. Benim için olmasa bile arkadaşın Sarita için. Sonuçta onun nişanlısı kazandı. Lütfen. İyi misin? Keşke seni zorlamasaydım.
Beni rezil mi edeceksin? Eğer kendimden geçersem <clears throat> söylememem gereken şeyler de söyleyebilirim, öyle değil mi?
Bugün istediğini söyleyebilirsin. Her şeyi mazur görebilirim. Hatta cinayeti bile.
Ne kadar dar görüşlü bir adam bu. Sadece zaferini düşünüyor. Oğlu üzülmesin diye Rac'ın bilerek kaybettiğini bile anlayamıyor. Benim Rac'ımla asla yarışamaz.
Bir tane daha. Benim zaferim için. Ve senin Sarita'yı yeniden evlendiriyor olman için. En önemlisi de sen çok yakında özgür olacaksın. Harika. İşte bu. Sanırım sen böylesine pek alışkın değilsin. Yanılıyor muyum? Söylesene. Hurdacı, Bayraç. Dayanabilecek misin? Bir tane daha. Evet.
<laughs>
Raj, senin neyin var böyle?
Unuttum.
Nasıl yaptın bunu? Daha önce hiç bu kadar ileri gittiğini görmedim. Farkında mısın? Babanın üstüne kustun.
<laughs> O takım ona hiç yakışmamıştı. On sene önce bizim düğünümüzde de aynını giymişti. Ve kendinin bir beyefendi gibi olduğunu düşünüyordu ama... <laughs> Ama takım elbise giymenin bir adamı beyefendi yapmadığını bilmesi gerekir. Çok iğrenç düşünceleri var. Çok kötü şeyler resmen. Aa, olamaz. Ah, biz hurdacıyız. Biz evimizi hurda satarak geçindiriyoruz. Neyse ne. Biz olduğumuz gibiyiz. Öyle değil mi Sarita Jakotia? Biz olduğumuz gibiyiz. Kendimizi farklı göstermeyiz.
Raj, su iç biraz.
Biz olduğumuz gibiyiz değil mi? Su falan içmem ben, hayır olmaz.
Su iç.
Vikrant nasıl oldu da ayakta kalabildi onu anlamadım.
Raj, senin neyin var böyle? Bir şey mi söylemek istiyorsun? Ne demek istiyorsun? Söyle hadi. Ne oldu da birden bu kadar ileri gittin Raj? Lütfen söyle bana. Hadi.
Ben çok kıskanıyorum. Artık ben buna dayanamıyorum Sarita.
Divya'yı mı özledin sen? Onunla konuşmak mı istiyorsun? Hemen ararım onu.
Divya'yı boş ver şimdi.
Raj! Raj! Raj dikkat et. İyi misin sen?
Divya'yı boş ver. Sen benim, benim ne hissettiğimi hiç, hiç anlamıyorsun. Nasıl? Nasıl?
Kendini nasıl hissediyorsun?
Ben onunla konuşmak istemiyorum. Ben Sarita'mla konuşmak istiyorum.
Ne söylemek istiyorsun? Seni dinliyorum Raj.
Seni seviyorum.
Benim bunu söylemem çok uzun sürdü. Tamam. On yıl sürdü. On yıldır bir türlü ben... Benim anlamadığım şeyi son birkaç ayda fark ettim. Ve bugün, bugün kendimi bu gözlerde kaybetmenin hayalini kuruyorum. Seni seviyorum Sarita. Seni seviyorum.
On yıl. On yıldır bu sözleri duymak istemiştim ben. Babaanne haklıymış işte. Bu yıl benim hayatımda aşk ve mutluluk olacakmış. Raj, bana söylediğin şeyi ben sana söyleyemem ki. Ama bir şey söyleyebilirim. Ben her gece senin kalbinde olmayı hayal ettim. Her gece, her an sana sarılmak istedim Raj. On yıl. Aşk olmadan on yıl. Ve bugün aşk benim oldu işte. Raj, bugün ölsem bile ben...
Raj beni sevdiğini söyleyerek beni çok mutlu ettin. Ama bu çok uzun sürdü. Bakalım şimdi ne olacak? Ben Vikrant'la nişanlandım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.